Evet, selam kızlar. Bugün günlerden pazar ve yarın için öğün hazırlığı yapacağım. En önemli öğünlerimden birisi benim dondurma. Dondurmam çok önemli. Dondurmam evde yoksa dışarıdan gidip dondurma almam gerekir. Bunu önlemek için elimdeki muzlar çok olgunlaşmış. Bunları hazırlayıp dip frize koyacağız. Böylece dondurma canımız çektiğinde hemen hazır olacak. Ne çeşit dondurmalar yapabilirim bunlarla? Kakao ile birleştirirsem çikolatalı dondurma olur. Ondan sonra çilekle birleştirirsem çilekli dondurma olur. Ya da elimde hazır şu şekilde donmuş böğürtlen karışımı var. Bununla karıştırıyorum. Çocuklar bayılıyor. Ya da bu böğürtlenleri yıkayıp dip frize koyup sonradan sütle blenderda çırparsam yine çok güzel milkshake'ler oluyor. Bunları böylece yemek de dondurma gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Aklınızda olsun. Şimdi muz var. Buzdolabı poşeti, kesme tahtası. Bundan 4 porsiyon, 4 muzdan 4 porsiyon dondurmamız çıkar. Ben şimdi bunu nasıl yapıyorum? Kolay olması için. Şöyle kabuğunu biraz soyuyorum. Kalan kısımda da kabuğun içinde bırakıyorum. Kolayca şey yapabilmek için. Aslında daha kolay, görüyor musunuz? İnce ince dilimliyorum ki sonra bunları donmuş halde blender'a atacağım. Böylece bunlar buz parçaları halinde kolay kırılabilecekler. Bütün muzu donduramam. Ya da bunu ezip de deep freeze'e koyduğum zaman aynı etki olmuyor. Daha farklı oluyor. Onu da yaptığımız bir dondurma tarifi var. Şimdi kestim bunları. Evet, buzdolabı poşetini şu şekilde ezerek koyuyorum. Ezerekten kastım yani birbirinden ayırarak koyacağım. Göstereceğim şimdi. Buraya koydum. Şimdi bunları şöyle ince bir tabaka haline getirmeye çalışıyorum. Şu şekilde oldu. Bunu böyle dipfrize atacağım. Şu an zaten dipfrizimde var aslında yeterince. Her bir yeni geleni alta koyuyorum. Üstte en eskiler kalıyor. Bugün yine biraz sonra protein tozumla muzumu birleştirerek bir dondurma yapacağım. Çok güzel oluyor. Daha önce tariflerde bunu gördünüz. Denediğimi de gördünüz. Artık yapın. Bu hafta içine havalar da ısındı. Dondurmalarım hazır. Beni hiçbir tatlı krizi vuramayacak. Çünkü dolabımda şunlar da var. Göstereyim size. Çikolatalı pudinglerim. Bunları da nohuttan yapmıştım. Nohut, stevia, kakao, Birazcık çok az süt birleştirip çırpıyorsunuz. Vanilya koyuyorsunuz. Tadı çok güzel. İlk yaptığımda beğenmemiştim. Ama evde hiç tatlı olmayıp da canım deli gibi çikolatalı tatlı çekince anladım ki çok <laughs> güzelmiş. Dedim ki aa güzelmiş ya dedim. Seve seve yedim. Çocuklar bayılarak yiyorlar. Bunun yumurta versiyonu tadı daha güzel. Ama bunun tadı da çok güzeldi yani. O yüzden size de tavsiye ederim. Hepinizi öptüm. Dondurmalarınızı ya da hafta içi için yaptığınız atıştırmalıkları hazırlayınca bana fotoğraf atın ya da yazıyla bir şeyle haber verin. Bana da fikir verin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.